Herkese selamlar arkadaşlar, günaydınlar. Bir Battle Royale Mobile, ne Battle Royale ya? Call of Duty Mobile maçındayız. Battle Royale atacağız yine. İnşallah tabi. Hadi başlatalım bakalım. Evet, sınıfımızı aldık yine, gözcüyüz. Şşş, sessiz olun, görmedi bizi. Bizi görmedi. Güzel. Ya bakın arkadaşlar, şu oyunda özellikle haritaya göre kıyafet alın bak.
You are the jump leader.
Mosmor bir şey almış yani. Bas bas bağırıyor. Ya birader sen kimsin ya? Bir sus. Ha, iyi. Ya takıma başka bir lavuk geldi.
Welcome to Battle Royale.
Bangır bangır mikrofondan sesi geliyor.
The match is about to start.
Şimdi radyo mu dinliyor, televizyon mu var anlamadım.
Time for the mission. Get ready.
Kardeşim takım oyunu. Sesimi engellememen lazım senin. Neyse, ne diyorduk? Bu parlak parlak absürt renklerde kıyafet giymeyin arkadaşlar şu maçlarda. Kendinizi afişe edersiniz böyle. Kamufle olabileceğiniz şeyler giymeniz lazım. Ortamın rengine ayak uydurmanız lazım. Evet, atlayış bende. O yüzden takip iptal et demeyeceğim. Nereye atlayalım? Erken atlayalım hadi. Nükleer santrale gidelim. Olaya erken başlayalım. Çok güzel. Tam kapıya. Vay, ister gelsin ister gelmesin. Bana ne? Üf. H D R keskin nişancı. Güzel. Ama bize çok acil bir şey lazım. Hayır, hayır, hayır. Aa. Değiştir şunu. Heh. Ağır mühimmatlı item lazım bize acilen. Hala pompalı mı duruyor la bende? Yo, pompalı mermisi niye alıyor? Aa, keskin nişancı silahını bırakmışım orada. Hayır abicim. Hemen şuradan zırhımızı geliştirelim.
Güzel. Bu silahı yalnız çok sevmedim ben. Bana pek güçlü gibi gelmedi. Of, bayağı da uzakmışız. Hemen hızlı bir loot yapıp çıkalım buradan. Aşırı hızlı bir şekilde gitmemiz lazım.
The revived flight will arrive in one minute.
Bir gözümde bir yandan haritada. Bakalım kimse denk gelecek mi? Evet, biri var. Biri var. Hadi. İşte bu yüzden bir gözümüz haritada. Of, çok güzel, bana silahımı getirdi.
Chip terminal is almost ready.
Harikasın. Harikasın, bana kendi silahımı getirdi. Evet, tamam.
The safe zone is collapsing.
Mermim az yalnız. Hala ağır mühimmata ihtiyacım var biraz. Varsa ağır mühimmat alabilirim. Güzel. Güzel. Neyse tamam, yavaştan çıkalım biz. Çok bile oyalandık. Hadi bakalım. Circle'a doğru bir an önce yola çıkalım. Zaten yeterince uzağız. Hop. Bak bak bak, arkama iki de bakmışım. Vallahi hiç bakmayacağım, bana ne. Salağın tekiydi zaten. Muhtemelen çok bir şey toplayamamıştır yani. Bas gaza, bas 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 bas. Gidecek bayağı bir yolumuz var.
The revived flight will arrive in one minute.
Mümkün olduğunca az oyalanmamız lazım. Bak mesela abi ben ne yaptım? Kar kamuflajı giydim değil mi? Nerede başladım? Karlı bölgede bak. Haritaya bak. Gördün mü? Bilerek burada başladım. Neden? Kar kamuflajı giydim çünkü abi. Başlangıcım iyi olsun. Rahat lootlanayım. İlk baştan da skorlar alayım birkaç tane. Ondan sonra yoluma bakayım dedim. Amaç bu.
Ve kar kamuflajı yani beyaz alanlarda, tarlalarda da işe yarıyor bazen. Hop şöyle. Var mı buralarda kimse?
Exploration begins.
Bakalım. Temiz, hiç kimse yok. Güzel. Ya bir yerden bir tane eğer ben şey bulursam, araç bulursam binip gideceğim. Ama buralarda birileri var gibi hissediyorum ben ya. Ha, iyi, bizimki gelmiş. Araç bulmuş.
Airdrop has been delivered.
Salak neredesin? Ne yapıyorsun ya? Hadi bakayım. Hadi. Ee?
Airdrop.
Lan oğlum. Dümdüz gaza basıp gideceksin altı üstü ya. Çok profesyonel kullanmana gerek yok. Hadi çembere sok bize yeter. Neyse ben bayağı yol gelmişim lan zaten. Aslında bilmeme gerek yokmuş. Güzel.
Airdrop has been delivered.
Ya gel azıcık lootlanalım ya. Belki bir iki kimse vardır ya. Öldürürüz bahaneyle.
The revived flight will arrive in one minute.
Benim cephanem az mesela. Army mühimmatım çok yok. Hop hop biri var. Biri var. İki kişi var. Şu tarafta. Gördüm. Bas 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 bas. Ya şu tarafa doğru gitti. Tepenin altına doğru indiler. Hop hop. Aha. Bu o mal arkadaşlar işte. Zaten belli ki oynamayı da bilmiyormuş. Ama burada birileri daha olması lazım. Aha şurada. Gördüm onu. Gördüm gördüm gördüm. Salak. Bas bas abi. Bir yerde birileri var.
Şu tarafta bir ateş sesleri.
Airdrop has been delivered.
Haritada da göstermiyor ki. Hayır, birileri birilerine sıkıyor arkamda. Kaçma. Güzel. Arkadaşlar yapabiliyorsanız direkt kafasına doğru sıkın. Direkt net. O sizden daha önce ölecektir o zaman.
The revived flight will arrive in one minute.
Hı hı. Tamam o zaman burası herhalde. Biz ikinci circle'a doğru ilerleyelim. Hiç hava yardım falan da almadık aslında. Hava yardımına doğru gidelim o zaman. Arkamdan gelen giden mi var lan? Bir sesler duydum gibi geldi. Yok. Değil mi? Öyle bir hissettim bir an yani.
Chip terminal is almost ready.
Öyle bir his. Hissiyat. Sezi. Altıncı his. Ya da bilmiyorum artık yani. Örümcek hisleri birinin beni takip ettiğini söylüyor.
Half of the teams are eliminated. The safe zone is collapsing.
Hop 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 hop. Bakalım oradan da şuraya doğru bir gidelim. Alan daralıyor. Evet. Kimseye bakma, bakmıyoruz haritada ama. Neyse hadi az kaldı, az kaldı, dayan.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Evet, yine bir çatışma sesleri bu taraftan. Çember daraldığı için hiç onlara bulaşmayacağım ben. Bırak yesinler kendilerini. İki dakika bir bakayım şuradan. Tamam, buradan temiz.
Hop, çok güzel girdik. Tamam, çembere girdik arkadaşlar. Rahatız. Böyle tamam. Böyle pusudan pusudan gidelim. Ortalıkta gözükmeyelim. Yani bir de arkadaşlar aynen. Ana çemberden çıkmışım lan. Ben niye çıktım çemberden? Gerçi daralmıyor zaten de neyse olsun. Dedim ya, airdrop geliyor zaten. Tamam. Şuna doğru mu? Yok, ona gidene kadar buna gideyim o zaman ya. Bak burada sandık açılmış mesela. Demek ki burada bir gel gelmiş yani buraya birisi. Buraya da bir airdrop. Hop hop hop, arkamızda hop. Bakın benim şimdi bunu kazanmamın en büyük sebebi üstümde gelişmiş kalkan. Biri daha var. Biri daha var. Çok güzel. Benim az önce kazanmamın en büyük sebebi üstümde gelişmiş kalkan olmasıydı. Onun sayesinde kazandık.
The revived flight will arrive in one minute.
Çember daralmadan şu hava yardımına yetişirsek güzel olabilir. Çok güzel. Hava yardımı tam önümüzde. Al al. Geçen sefer o silahı aldım ama kullanılması, kullanmasını size gösteremedim. İçimde kaldı arkadaşlar. İnşallah bu sefer bulursam göstereceğim. Ya oyun çok hızlı bitiyor.
Chip terminal is almost ready. Down to the last five teams.
Şuna bak, zaten on bir kişi kaldı. Benim ikisi biziz. E, kaç? dokuz tane düşman var demektir. dokuz düşmanı bakalım halledebilecek miyiz? yedi kilimiz var.
The safe zone is collapsing.
Kilde onun üstüne çıkabilecek miyiz acaba? Bunlar işte birbirlerini öldürmezlerse inşallah çıkacağız. Alanın içindeyiz.
Airdrop has been delivered.
Şuraya bir airdrop bıraktılar. Yukarı çıkalım. Acaba kimse var mı? Yok gibi.
The last revived flight will arrive in one minute.
Burada pek bir şey yok benlik. Ben şu hava yardımının oraya doğru gideyim. Hayret, uzun süredir kimse ölmedi. Hala on bir kişi. Hop. Oğlum öyle dümdüz de gidilmez ki. Oğlum sen mi sıkıyorsun ya?
Skill chip ready for upgrade.
Kime sıkıyorsun? Neye sıkıyorsun hala? on kişi kaldı. Git kanka, ben seni kolluyorum hadi. <laughs> Salak dümdüz koştu ya öyle. Yani harbiden de salak yani. Ulan belli ki sana birileri ateş ediyor. Sana hasar veriyor. Yani değmiyor olsa bile sesi duyuyorsun. Bir sağına soluna bak, bir kavral değil mi? Öyle dümdüz de koşmazsın ya. Hadi son altı. Hop bana. Bana.
Two teams left. Getting close to victory.
üç kişi kaldı. İkisi biziz. Bir tane düşman var. Seve seve çıkacak ortaya.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Seve seve. Airdrop'a doğru gidelim o zaman.
The safe zone is collapsing.
Maalesef yine yok. O arkadaş seve seve buraya gelecek. Bak alan da daralıyor. Net kafadan. Direkt. Tabii ki de winner abi. Kaçar mı bizden yani?